Herkese merhabalar arkadaşlar. Görüyorsunuz ellerim boyalı. Neden boyalı biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün fidget toys yapıyoruz. Yani stres topu yapıyoruz. Ona benzer bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bu videoyu çekeceğim aklımda yoktu. O yüzden ben birazcık başladım arkadaşlar. Sonra aklıma geldim. Bayağıdır YouTube'a video atmıyordum 2 gündür. Ondan dolayı atayım dedim arkadaşlar. Çünkü Ramazan biliyorsunuz. Şu anda da oruçluyum. Vakit geçsin diye böyle bir şeyler yapıyorum artık <laughs> deney gibi. O yüzden arkadaşlar sahur vlog gelecek, iftar vlog gelecek. O şekilde vloglar gelecek. Bu şekilde topumuz var arkadaşlar. Bir tane normal küp top mu diyorlar ona. Aklıma geldi. Köpük top. Ha, köpük top diyorlar arkadaşlar. Gidiyorsunuz kırtasiyeye, bir tane küçük, en küçük boylarından köpük top alıyorsunuz. Ve şu şekilde şu renkte, bakın görüyorsunuz şu renkte bir balon alıyorsunuz arkadaşlar. Ben tam rengini bulamadığım için üstünde iyi ki doğdun yazılı aldım arkadaşlar. Ve bu topu gıda boyalarıyla istediğiniz renkte boyuyorsunuz. Ben bunu yumurta rengine benzetmek için şöyle sarı ve beyaz kullandım yumurtaya benzetmek için. Şöyle oldu. Bunu dondurucuya atacağım ve fırçanız lazım size. Fırçayla da boyuyorsunuz. Şimdi ben bunu kurumaya bırakacağım. Kuruduktan sonra görüşeceğiz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şöyle masamı topladım, sildim. Gıda boyaları gitti. Evet, şimdi dolaba attım onu. Evet, dolaba attım o şeyimi, topumu boyadım. O geldi mi de bunun içine böyle açacağım bunu. Şu şekilde açılışını da size göstereyim hemen. Çünkü ben annemden yardım isteyeceğim içimine. Siz de ailenizden yardım isteyin. Çünkü tek başınıza sokamazsınız. Bu şekilde açacaksınız. Böyle böyle yapıyorum ki daha rahat açılsın sokacağımız zaman. Daha yeni aldım çünkü balonu. Evet. Bu şekilde biraz açıyoruz. Artık gıda boyalarıyla daha işimiz yok. Suyu koyarken de çekeceğim. Evet, ben bunun içine koyup geleceğim. Pardon arkadaşlar, video açık kalmış ya. Pardon arkadaşlar, az önce video açık kalmış. Şu yüzden açık kalmış çünkü reklam çıktı önüme. Ondan dolayı durmamış video. Ondan dolayı böyle böyle duruyordum. <laughs> Neyse. Az önce yarım çıkmış nedense video. İnşallah şu anda düzgündür.
Aynen şöyle düzgün. Hala kurumadı. Aradan bir 5 dakika falan geçti. Birazdan bakacağım. Bakalım kurumuş mu? Evet arkadaşlar, topumuz oldu. Ama <laughs> bunu diyen kişinin herhalde biraz yanlış anlamış. Çünkü bu suya girdim mi boyası gitti bunun arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ama bence gayet rahat. Çok güzelmiş. Bakın şöyle sıktım mı görüyorsunuz şurada topu. Yani şurada. Kamerada tam gözükmüyor ama şurada topu. Beyaz olan yer var ya. Orası bakın. Şu top. Bence güzel arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada sonra videolarımı koyuyorum. Videolarımı da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.